Sayın Valim, Sayın Büyükşehir Belediye Başkanım, odalarımızın kıymetli başkanları, Akıllı KOBİ İcra Kurulu üyesi arkadaşlarım, TOBB ETÜ Yapay Zeka Mühendisliği bölümünün kıymetli hocaları, Akıllı KOBİ'nin kıymetli paydaşları, değerli sanayiciler, iş insanları, kıymetli katılımcılar, basınımızın güzide temsilcileri. Hepinizi başta Türkiye Odalar Borsalar Birliği olmak üzere oda borsalarımız ve şahsım adına sizleri saygı ve sevgiyle selamlıyorum. Bugün burada Adana Sanayi Kampüsü'nde sizlerle bir araya gelmekten büyük bir mutluluk duyduğumu ifade etmek istedim. Konuşmama başlamadan önce özellikle içinde bulunduğumuz yerden, binadan sizlere biraz bahsetmek istiyorum. Bizler bu kampüsü sanayicilerimizin ihtiyaçlarına cevap verecek şekilde çeşitli merkezlerden ve birimlerden oluşturduk. Bunları sayacak olursak Dijital Dönüşüm ve Yetkinlik Merkezi. Bu nedir? Burada biz sanayicimize yalın eğitim üzerine eğitimler veriyoruz. İş yapış modellerini değiştirmeye çalışıyoruz. Bildiğiniz gibi bu dünyada Japon ve Almanların çok kullandığı, süreçleri çok kısaltan, ergonomiye daha uygun nasıl hareketler edileceğine dair işler. Bunların neticesinde 20 adımda yapılacak işi belki 10 adımda yaparak işçilerimizden, çalışanlarımızdan verimlilik sağlayarak sayılarımızı düşürüp üretimimizi ve kalitemizi artırmayı amaçlıyoruz. Bunda da başarılı işler yapıyoruz. Birçok sanayicimize, birçok kuruluşumuza da bununla ilgili mentörlük yapıyoruz. Sonra burada bir dijital dönüşüm merkezi kuruyoruz. Bugünkü konumuz olan sanayide nasıl makinaları dijitalleştiririz? Bunlarla ilgili fikir teatisinde bulunuyoruz. Bir tanesi enerji verimliliği. Burada enerji verimliliği danışmanlığı yapıyoruz. Sanayi işletmelerimize gidip üretimde kullanılan elektrikten ne kadar fazla müsriflik yaptıklarını tespit ediyoruz ve bunlara kendilerine bizzat kendi işletmelerine göstererek tasarruf sağlamalarını ve verimliliklerini artırmalarını, maliyetlerini ucuzlatmalarını amaç ediyoruz. Bundan dolayı da çok başarılı işler yaptığımıza inanıyoruz. İkincisi, üçüncüsü mesleki geliştirme ve belgelendirme merkezi. Biliyorsunuz çalışanlarımıza biz bir mesleki yeterlilik belgesi olmadan çalıştırdığımız zaman cezai duruma düşüyoruz. Bunlarla ilgili eğitim merkezimiz var. Birçok konuda eğitim veriyoruz. Sürdürülebilirlik ve yenilik merkezimiz var. Bu merkezlerde bu saydıklarımla bitmiyor. İhtiyaca göre de Ne gerekiyorsa onu yapıyoruz. Şu anda yaptığımız bir iş var. Forklift operatörlüğü dijital olarak Türkiye'de şu anda forkliftlerin yerine Manitou diye bir cihaz aldı. Manitou operatörlüğü veriyoruz. Kaynak eğitimi vereceğiz. CNC, dijital olarak CNC eğitimi vereceğiz ve konfeksiyon üretimle ilgili eğitimler veriyoruz. Bugüne kadar sanayi kampüsümüzde yapılan işlerde yaklaşık 400 milyon liralık bir tasarruf sağladığımızı, enerji verimliliğimizde de yaklaşık 150 milyon liralık işletmelere fayda verdiğimizi tespit ettik. Bunlar rakamlarla belgeli. Bunun dışında da mesleki ve geliştirme belgelendirme merkezimizde de birçok sanayicimizin ihtiyacı olan mesleki yeterlilik belgesini çalışanlara vermeye gayret gösteriyoruz. Burada bir su laboratuvarımız var. Burada da suyu nasıl verimli kullanacaklarını, nasıl tasarruf edeceklerini göstermeye gayret gösteriyoruz. Özellikle yalın odağında dünyada biliyorsunuz şu anda hangi ülkeye giderseniz gidin iki tane konu var. Birisi sürdürülebilirlik, ikincisi dijital dönüşüm. Bugünkü konferansımızın merkezi. Biz yalın odağında yeşil dönüşümle ilgili birçok konuyu bu merkez sayesinde sanayicimize sunuyoruz. Ayrıca bu merkezimizde TÜBİTAK 1831 Yeşil İnovasyon Teknoloji Mentörlük Çağrısı'nda Türkiye'deki 25 çözüm ortağından bir tanesiyiz ve birincisiyiz. Bizim arkamızdaki arkadaşlar 10 tane 20 tane proje yaparken biz şu anda 60 civarında firmaya danışmanlık veriyoruz. Bunu buradan tekrar bütün sanayicimize duyurmak istiyorum. TÜBİTAK çağrılarına bizimle temas edin buradaki işletmedeki arkadaşlarımızla. %90'ını TÜBİTAK devletimiz bir fondan karşılıyor. %10'unu siz veriyorsunuz. Size ilgili eğitimlerin bedelini biz TÜBİTAK'tan alıyoruz. Burada özellikle de buradan istifade etmenizi arzu ediyorum. Bizim çünkü burada tecrübemiz oldu. Özellikle bu alanın tamamını gezmenizi de özellikle istirham ediyorum. Şimdi Sayın Başkanımı burada görmüşken bir teşekkürü Sayın Belediye Başkanımıza etmek istiyorum. Bu bulunduğumuz alan 12 bin metrekare. Bu alanın tamamını sağ olsun Belediye Başkanımız bize tahsis etti. Biz bu arazinin üzerine de Sanayi Bakanlığı, UNDP ve birçok kurumdan destek alarak, odalarımızdan da destek alarak bu bulunduğumuz binayı yaptık ve sanayiciye biz burada eğitim veriyoruz. Özellikle Sayın Başkanımıza huzurlarınıza bir alkış istirham ediyorum. Başkanım burayı gezmemiş, biraz önce kısmen gezdi. Kısmen gezdiğinde dedi ki ya burası çok güzel olmuş, nasıl verdik sana burayı dedi. <laughs> Onu da söyledi.
Ama o bir espriydi, sağ olsun başkanımız bize her zaman destek veriyor iş dünyasına. Onun için tekrar tekrar teşekkür ediyorum. Kıymetli konuklar, günümüzde dijitalleşmenin iş dünyasına etkilerini konuşacağımız ve KOBİ'lerin dijital dönüşüm sürecini hızlandıracak önemli fırsatları değerlendireceğimiz bu etkinliğimize hepimizin faydasına olacağına inanıyorum. Dijitalleşme iş dünyasında rekabetin en önemli unsurlarından birisi haline gelmiştir. Teknolojiyi iş süreçlerine entegre edebilen şirketler sürdürülebilir büyüme yolunda önemli avantajlar elde etmektedir. Küreselleşen dünyada dijital araçları etkin kullanamayan işletmelerin rekabet gücünü koruması giderek zorlaşmaktadır. Türkiye Odalar Borsalar Birliği Başkanımız Sayın Rifat Hisarcıklıoğlu'nun hemen hemen her konuşmasında vurguladığı gibi dijitalleşme artık bir seçenek değil, bir zorunluluktur. Yeni fikir üreten, teknolojiyi etkin şekilde kullanan girişimciler öne çıkmaktadır. Bildiğiniz gibi dünyada eskiden büyük şirketleri saydığınız zaman işte petrol şirketleriydi, gayrimenkul şirketleriydi, sanayicilerdi ama bugün büyük şirketleri saydığınız zaman en önemli şirketler dijital dünyadaki şirketler oldu. Bir de biz de bunu buradan görüyoruz. Sanayiciler olarak bizlerin de bu vizyon doğrultusunda hareket etmesi, üretim süreçlerimizi dijitalleştirmesi ve küresel rekabette daha büyük, güçlü bir konuma gelmemize sağlayacaktır. Bugün dünyanın en büyük şirketleri baktığımız zaman teknolojiyi etkin kullanan, hatta teknolojiyi üreten firmaların zirvede yer aldığını biraz önce de ifade ettiğim gibi görüyoruz. Sanayimizin bu dönüşüme ayak uydurması, katma değerli yüksek üretime yönelmesi ve küresel pazarlarda güçlü bir konum elde etmesi için dijital teknolojileri etkin bir şekilde kullanmamız gerektiğini bir kez daha ifade etmek istiyorum. Bu noktada KOBİ'lerin dijital dönüşüm süreçlerini yanlarına alarak ve onların rehberlik etmesini sağlayarak hepimizin ortak sorumluluğu olması gerektiğini ifade ediyorum. TOBB'un ev sahipliğinde hayata geçirilen Akıllı KOBİ platformu işte tam bu sorumlulukla hareket ederek KOBİ'lerin dijitalleşme dönüşümünü desteklemek için yapılmaktadır. <clears throat> 2021 yılında temelleri atılan bu platform dijitalleşme sürecinde KOBİ'lerimize rehberlik etmekte, binlerce teknoloji tedarikçisiyle onları bir araya getirip buluşturmaktadır. Bugün burada gerçekleştirdiğimiz Adana Dijital Dönüşüm Konferansı da bu ekosistemin büyümesine önemli katkılar sağlayacağını ümit ediyorum.
Adana sahip olduğu sanayi altyapısı, girişimcilik potansiyeliyle dijital dönüşümde öncü şehirlerden biri olmaya adaydır. Bugün burada geleceği şekillendiren teknolojileri, KOBİ'ler için e-ticaretin ve iş süreçlerinin dijitalleşmesinin önemi, ödeme sistemleri, bulut ve bilişim, yapay zeka gibi konular ele alınacaktır. Bu etkinlik iş dünyasının dijital dönüşümünü hızlandırmak ve işletmelerimizin daha rekabetçi hale getirmek için önemli bir fırsattır. Burada edineceğiniz bilgi ve deneyimlerin işletmelerimizin geleceğini şekillendirmede sizlere yol göstereceğine inanıyorum. Bu organizasyon hayata geçirilmesine katkı sağlayan Türkiye Odalar Borsalar Birliği'ne, Mastercard'a, Turkcell'e, tüm odalar borsalarımızın etkinliğimize destek veren tüm kurum ve kuruluşlara teşekkürlerimi sunuyorum. Bu katılımcılara bu desteklerinden dolayı da bir sizden alkış da bu firmalara istiyorum. Marifet iltifata tabiymiş. Neticesinde bize ekonomik olarak destek verip bu programları yapıyorlar. Sözlerime son vermeden bu konuda da bir konuda daha bahsetmek istiyorum. Sanayinin beşiği olmuş Adana'mızda sağlam metal firması ve odamız işbirliğiyle Cumhuriyet'in Sanayileşme Öyküsü sergisi koridor bölümümüzde ziyaretçilerimize açık bulunmaktadır. Özellikle molalarda gezmenizi tavsiye ediyorum. Kıymetli başkanlarım, kıymetli konuklar, dijital dönüşüm yolculuğunun hepimize hayırlı olmasını diliyorum. Konferansımızın verimli ve katkı sağlayıcı olmasını temenni ediyor. Hepinize saygıyla sunuyor, selamlıyorum. Teşekkür ederim.